Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkleri, renkleri öğreteceğiz.
Ne yapacaksın bakalım Mina bize? Merhaba arkadaşlar. Efendim?
Renkleri.
Renkleri mi?
Evet.
Tamam. Ne yapmaya başlayalım? Aa, bak bakalım bu çok güzelmiş.
Boyama.
Nereden aldın bunu?
Okulda.
Okuldan.
Evet.
Karıştır, eşleştir, mevsimleri keşfet. Hmm, bunu da bakalım bir ara, olur mu Mina?
Tamam.
Burada kim var peki?
Topiş. Tap.
Tospik.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet.
Boyadın mı sen onun gözlerini, ağzını, burnunu?
Evet.
<laughs> Ay, şimdi sana <coughs> boyalarından vereyim. Aç bakalım kutuyu.
Açamıyorum ben.
Sana yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Tamam, beraber açtık.
Bu.
Şimdi ben sana bir ee, ne yapsam acaba? Yok, kendin yapabilirsin.
Ben bunu istiyorum.
Mina. Tamam. Ben şimdi sana kareler çizeceğim. Sen onları boyarsın, olur mu?
Tamam.
Tamam, ben şimdi sana yardımcı olayım şöyle.
Ama bu boya olmuş.
Neresi?
Burası diyor.
Sen yapmışsındır.
Niye?
Sana sormak lazım.
Hadi şöyle bakalım.
Mina, neden bunu boyadın?
Çünkü boyama için.
Canım mı istedi?
Evet.
Oo, hadi bakalım.
Çık çık çık
Bence her şeyi boyama öyle, olur mu?
Tamam. Boyayacağım.
Neden?
Çünkü çok çok burada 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 boya olsun. Masamı boya.
Nasıl oldu Mina?
İyi.
Heh, şimdi hangi rengi kullanmak istersin?
Bu.
Al bakalım moru. Hı. Her kutucuğu böyle tut Mina bak.
Ama bu boyamıyor.
Evet, biraz ucu bitmiş. Ke- şey yapalım. Buradan tut. Hı, böyle. Hadi boya bakalım. Her kutucuğu bir renge boyuyorsun, tamam mı? Taşırmadan boyuyorsun.
Taşımıyorum. Sen bana yardım eder misin?
<laughs> Ederim.
Ben size de boyamayacağım. Bir. Nasıl da
Yeterli mi Mina?
Yeterli.
Tamam. Hangi renge geçeceksin? Hangi mavi? Ne o?
Açık.
Açık.
Açık mavi.
Açık mavi. Tamam. Boya bakalım.
Bana yardım etme.
Kendin yap artık. Ben yardım etmeyeyim.
Ama dışarı deniyor.
Gelmez. Sen yapabilirsin. Sen biliyorsun boyamayı. Aferin Mina. Çok güzel oluyor.
Ama o dışarı nerede?
Bir şey olmaz. Devam et.
Boyadım bu.
Devam et. Buraları kaldı. Buraları da boya biraz.
Boyadan havayı boyayım.
Hayır, aynı rengi boya.
Yeah.
Devam et Mina. Her yerini boya buraları da. Burayı. Tamam, bravo. Şimdi hangi renk alalım? Kahverengi.
Tamam.
Oo, hadi bakalım.
Bu doymadı belki.
<laughs> Koyu kahverengi. Hadi boyu boya bakalım.
Hadi böyle hadi böyle hadi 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 bu.
Hadi boya bakalım Mina. Evet. Acaba hangisi? Şanslı kare o. Şanslı kutumuz buymuş. <laughs> Çok tatlısın.
Baba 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 baba.
Bu.
Baba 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 baba.
Dıdıdıdım. Hangisi?
Bu.
Bu.
Baba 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 baba. Baba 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 baba. Bu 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 bu.
Boya devam et.
Bir iki bir iki bir iki kapa kapa.
<laughs> Dans mı ediyorsun? Yeşil uzaylı dansı mı yapıyorsun yoksa? Hadi bakalım.
Bitmedi. Bak anne bak.
<laughs> Taşırıyorsun.
Bak. Bir şey olmaz.
Hadi devam edelim boyamaya. Bir şey olmaz değil mi? Oo, bakmadan da boyuyorsun.
Evet.
Oo, sende ne marifetler varmış. Şarkı söyle bize bir de arada. Çok şımardın. <laughs> Aa, aa, aa. Hadi Minacığım boya bakalım, devam et.
Boyamıyor.
Şöyle tut. Buradan tut, evet bak. Bu, bu tarafını tut bak. Ucunu burası, burasını tut ucu. Evet. <laughs> Öyle.
Şurası Şurası
Evet.
Boyamıyor.
Bur Minacığım böyle bak.
Ucundan mı şuradan mı? Şuradan.
Ucunu çevir yani. Ucunun olduğu yere çevirebilirsin.
Şuradan mı?
Evet. Sen nasıl rahat boyayabiliyorsun oradan tut.
Boyadım.
Hı hı. Hangi renge geçelim?
Ee,
Kırmızı, yeşil, siyah mı? Tamam.
Siyah.
Evet, boya bakalım.
Ama ben bu bu
Siyahla boya Mina, devam et.
bu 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 bu
Buraya başladım. Bence buraya devam et. Bravo, bravo Mina.
bu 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 bu. Ama bu, bu siyah olmuş. Bu siyah olmuş.
Devam et Mina buraya boyamaya.
Bu siyah olmuş.
Bir şey olmaz. Devam et burayı.
B B B B B B B B B B. Bu arada
Her yerini boyadın mı? Buraları da boyayabilirsin. Orta yerler boş kalmış.
boyadım anne.
Hı.
Boyadım.
Tamam. Şimdi hangi rengi yapalım? Kırmızı.
Bu adam da çıkacak.
Hı hı. Kalemlerin uçları bitmiş galiba, değil mi? Boya kalemlerin uçları.
Başta
Açalım onları, tamam mı sonra?
ben diğerleri biliyorum.
Hı hı. Ver bakalım.
Başta
Bak böyle tutarsan yazar. Bak burası duruyor. Tut bakalım kağıdı.
tutuyorum. Tuttum.
Hı. Tamam. Şimdi sen bence yeşille boya Mina.
Mavi boyayacağım. <laughs> Bye bye bye. Hey. Hey. Dayı boyadı.
Maviden sonra sarı yapabilirsin. Tamam, maviyi boya.
Muhammed boyayacağım, yeşil de boyayacağım.
Tamam. Hangi renk istersen boyayabilirsin.
Tamam. Bu niye anne? Şu niye?
Hangisi?
Şu. Şu.
O krem rengi ama kurşun kalem bu.
Şu, şu siyah.
Evet.
Anne.
Bu siyah yazıyor Mina bak.
Siyah.
Hı hı.
Şimdi bunu seçmedim. Boya boya boya. Bu da tutuyorum.
Hı hı.
Bitti.
Bravo. Şimdi hangi renge geçelim? Bravo. Tamam, pembedeyiz.
Bu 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 Öyle öyle.
Hangisini? Tamam.
Arkadaşlar. De.
Kırmızı balığı söyle arada bize boyarken.
Kırmızı balık de de. Çubuya çubuya yüzüyor. Balık da azat geliyor. Evet. Tutubayda da boya salıyor.
<laughs> Ay Mina. Muah.
Tamam.
Hangi renge geçeceksin şimdi? Hangi renk o?
Sarı.
Tamam.
Yeah.
<laughs> Evet.
Şişiyorum.
Ne yapıyorsun?
Tecrübe diyorum. Bunu bunu.
Hangisini boyayacaksın? Hangi kareyi?
Bunu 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 bunu.
Hmm, bu.
Ama boyamıyorum.
Bastırarak boya biraz.
Iıı, boyamadı. Iıı. Iıı. Güneş yaptım.
Hadi bu devam et bakalım.
Yaptım, yaptım, güneş yaptım. Boyadı. Parçamı çok seviyorum. Bu sayı boyayayım.
Hı hı.
<laughs> bu, bu da diyorum anne.
Evet Mina.
Sen de direkt boyayacaksın.
Ben düşünüyorum şimdi. Devam et Mina.
Ben de sen de boyayacaksın. Yani sen de boyayacaksın.
Sarı.
Bu da sayı var.
Beraber boyayalım mı?
Evet. Ben açacağım, açacağım bir şey.
Çarpışalım.
Ben bu şey arabalar almış buraya. Çarpıcı arabalar bunda.
Evet.
Tabii. Başta sayarım. Ben başta sayarım. Bu sayarım.
Şu an hangi renktesin Mina?
Yeşil. Bu.
Yoruldun mu?
Evet. Yoruldum.
Hangi renk boyuyorsun Mina?
Turuncu.
Turuncu. Hı hı, tamam. Devam et bakalım.
Devam edemiyorum.
Neden?
Çünkü devam edemiyorum.
Peki neden devam edemiyorsun?
Tamam tamam.
Dik tut birazcık.
Tuttum.
Hı, şimdi boya. Hı.
Boya.
Hı.
Boyadım.
Bitti mi? Başka bir renk var mı boyamadığımız? Her rengi boyadık galiba. Evet, boyadık Mina. Mina, hangi renk bunlar? Sayar mısın bana?
Pembe, pink, yeşil, green.
Bu ne, hangi renk bu? Mor renk.
Mor, purple, turuncu, orange, mavi, blue, mavi, blue, ye, kırmızı, red, bil, siyah, black, sarı, sarı, yellow,
Hı. Bu hangi renk? Hı. Kahverengi.
black, blond,
Hı. Bu hangi renk?
beyaz,
İngilizcesi ne onun?
dedi.
White.
White. Bu da beyaz var.
Karışık sorayım mı sana biraz ben?
Evet.
Mina, bu hangi renk? Hangi renk?
Orange, siyah,
İngilizcesi nedir?
black,
Peki bu hangi renk Mina?
kırmızı, green, red,
İngilizcesi ne? Hı? Red. Bu hangi renk Mina?
turuncu,
İngilizcesi ne?
orange,
Mina, nasılsın, iyi misin?
iyi, pembe, pink,
Bu hangi renk peki? İngilizcesini biliyor musun? Aferin. Bu hangi renk Mina?
siyah, black,
İngilizcesini biliyor musun? Bravo. Bu hangi renk?
yeşil, red,
İngilizcesi nedir? Green. Mina, bu hangi renk?
mavi,
İngilizcesi nedir?
blue.
Aferin. Bu hangi renk Mina?
Ama bu da mavi.
Tamam, bu da mavi, evet. İngilizcesi neydi bunun?
Blue, sarı,
Bu hangi renk Mina? İngilizcemiz neydi?
yellow,
Aferin. Peki bu hangi renk?
kırmızı, red,
İngilizcesi ne? Aferin. Bu hangi renk?
mor, purple,
İngilizcesi neydi? Bu hangi renk? Onun İngilizcesi ne?
turuncu, orange, o, yeşil,
Aferin. Bu hangi renk Mina? İngilizcesi ne bunun?
red,
Red mi? Emin misin?
green, green,
<laughs> Aferin Mina. Bu hangi renk?
beyaz,
İngilizcesi neydi bunun?
white,
Aferin. Bu hangi renk?
kahverengi,
Bunun İngilizcesi ne peki?
o,
Hmm.
orange,
Orange değil.
orange,
Hangi renk? Neydi acaba İngilizcesi? Bunun kahverenginin?
bence, yok.
Brown. Bravo Mina.
Şimdi başlasın.
Mina görüşürüz, tamam mı? Kendine çok iyi bak. Bak güneş gelmiş arkana.
Tamam. Aa, ne yapıyor benim dersimi?
Güneşi gördün mü? Senin derslerini mi okuyacakmış o da acaba?
Evet.
Güneş.
Dedi dedi.
Kaçtı kaçtı kaçtı. <laughs> Görüşmek üzere Mina.
Ee, takip edin beni.
Seni takip mi etsinler?
Evet.
Söyle bir daha bakalım, duymadım.
Bizi takip edin.
Ne diyeceksin?
Beni takip etmeyi unutmayın.
Tamam, seni takip edecekler. Görüşürüz. Bay bay Mina.
Bye bye.